E, Kapadokya'da e, zaten yılın her günü balon hava festival havası var. Çünkü e, ticari olarak yüz elli balon havalanıyor. Onun dışında da eğitim uçuşları olduğu için zaten görsel bir şov var. Fakat e, Kültür Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu Kültür Yolu Festivali kapsamında e, yaklaşık bildiğim kadarıyla elli balon, şekilli balon, daha doğrusu görsel anlamda da farklı balonlar geldi. Bu da tabii ki Kapadokya'ya e, ayrı bir renk kattı. E, bu uçuşlar devam ediyor. Şu an tahminimce havada iki yüz yirmi balon var. Bu da e, çok görsel anlamda güzel bir şölen haline geldi. Çok da kalabalık ve etkinlik de çok güzel geçiyor.
Yani biz şehir dışından geldik. Sabah erkenden kalktık çocuklarla beraber. Geldik ki buralar çok güzel. Çok e, elektrik <laughs> aldık yani. Çok hoş.
Evet. Ee, bu balonlardan en çok hangisi çocukların daha çok hoşuna gitti? Etrafta
Ee, burada bir dondurma, bir de kral vardı. Krala çok güzel baktılar. Bıyıklı olan, figürlü. O çok güzeldi. Çok sevdiler onu.